Aman aman, sabah şerifleriniz hayır olsun. Günaydın damadım.
Günaydın Hasibe anne.
Ay yavrum, yavrum. Kızım, seninle acık konuşalım mı?
Ne konuşacağız anne?
İşte kızım.
Ne var anne?
Kız, bana bak, bu Gülizar gene damladı ya buraya. He tabii, öğrendi boşanacağınızı, ne var ne yok diye bakınıyor. Pislik ya.
Anne sen bu işe karışma. Hem belki ben gittikten sonra Ali'nin kısmeti odur.
Kuzum, şu gitme lafını kaldır. Değil mi öyle ya? Değil mi ne olur?
Anneciğim.
Anneciğim.
Sen bu konağa fazla alışma olur mu? Eninde sonunda o mahalleye geri döneceksin.
Dönmeyeceğim kız. Dönmeyeceğim.
Hoş geldin Gülizar. Görüşmeli nasılsın diyeceğim ama maşallah görüşmediğimiz bir gün yok.
Rahatsızlık veriyorsam gideyim.
Ay yok, ben onun için söylemedim. Şaka yaptım, ne zaman istersen gel.
Abi, bütün Ürgüp boşanacağınızı duymuş ha. Gülizar da duymuş. Ha gelmiş ki buraya onu bızıklasın.
Ya canımı sıkma benim ya. Lafını bil de konuş.
Dersiz.
Lan oğlum sen ne zaman akıllanacaksın lan? Söylenecek laf mı bu?
Anam, Cemal gene savaş çıkmış ha.
Ha, ha. İsmet, abi hadi kalk biz işe gidelim. Sen yine provokatörlükler peşindesin, ben anladım seni, gel.
Baba, hadi biz de gidelim.
Siz beraber gidin. Benim uğrayacak bir yerim var.
Hayırdır baba, nereye?
Sana ne lan? Hesap vereceğim ben sana.
Yok baba, estağfurullah. Bakma lan, sopayı yiyeceğim bakma. Yürü, tamam yürü hadi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.